Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaprak nasıl saklanır 2-3 yıl, 5 yıl saklayabileceğiniz bir tarif vereceğim arkadaşlar. Kavanoza koyacağız. Çok da güzel oluyor. Yeni gibi istediğiniz anda açıp hemen sarmaya başlayabilirsiniz. Tuzlu olmayacak. Salamura yaptığımızda tuzlu bir şekilde bidona bastığımız için bidondan alıp su içinde bekletmemiz gerekiyor. Ama bu tarifi hemen kavanozu açıp anında sarabilirsiniz. O kadar güzel bir tarif. Şimdi ne yapıyoruz? Yapraklarımızı bu şekilde önce katlama işlemi diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde katlayalım. Uzun olan sap kısımlarını kıralım ama tamamen kesinlikle kırmayalım. Şöyle bu kadar kalsın. Bu şekilde katlama yapalım. Bakın şöyle uzun olanların birazını, çok değil, bir kısmını alın, yine kalsın. Ve yapraklarınızı bu şekilde katlayın. Sonrasında kavanozlarımızı güzelce yıkayalım, kaynar su ile hazırlayalım. Şöyle ben 3 tane 1 kiloluk kavanoz kullanacağım. Kapaklarımı, kavanozlarımı kaynar suyla yıkadım, hazırladım. İçerisine her birinin 1 çay kaşığı tuz ilave yapıyorum. Normal tuz arkadaşlar, bakın fazla değil, birer çay kaşığı. Tenceremize suyu alıp bu şekilde kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine yaprağımızı batıralım. İsterseniz tamamını batırıp koyabilirsiniz ama şöyle azıcık azıcık da yapabilirsiniz. Renk değiştirene kadar kaynar su içerisinde bırakıyoruz. Şu anda ocağımızın altı da yarım açık. Kapatmıyorum. Bakın. Yapraklarımızın renk değiştirmesi gerekiyor. Bakın rengi nasıl değişiyor arkadaşlar. Evet. Ocaktan aldığım yaprağı hemen kavanozuma yerleştiriyorum. Bakın sıcak sıcak. Aynen kışlık melemen yapar gibi. Şöyle kavanozuma yerleştirdim. Şöyle bastırın. Tencereme yenilerini ekliyorum.
Rengini değiştirinceye kadar tencerede bekletiyorum ve bakın rengini değiştirdi. Böyle deste şeklinde elime alıp kavanozuma hemen yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bakın birinci kavanozumu doldurdum sıcak sıcak. Hiç su koymadım. Zaten doldururken kendi suyunu kendisi alıyor yaprakları koyarken. Ve hemencecik ne yapıyoruz? Kuruladığımız kapağı hemen bir havlu yardımıyla şöyle tutalım. Sıcak sıcak kapatıyoruz. İyice sıkı sıkı kapağını sıkalım ve ters çevirelim. Şöyle bir mutfak bezi üzerine ters çeviriyoruz. Aynı şekilde diğer kavanozlarımı da dolduruyorum. Sıcak sıcak arkadaşlar tencereden aldığımız gibi hemen kavanozumuzun içerisine koyuyoruz. Bastıralım. Kavanozumuzu iyice doldurmak amaçlı bir kavanozu bir seferlik sarma sarmanıza yeterli gelecektir. Tamamını tencereye bakın bastım. Sonra renk değiştirdikten sonra masamın üzerine getirdim. Bu şekilde tekrar kavanozuma dolduruyorum. Salamura da yapıyorum arkadaşlar. Bidona da koydum. Sayfamda var. Kışlık salamura yapıyorum. Bunu da yapıyorum. Bu daha pratik oluyor. Dilediğiniz zaman dediğim gibi hemen açıp sarabilirsiniz. Tuzdan arınmasını beklemeden. Bu şekilde de bulunduruyorum acil durumlar için. Hemen aç sar. Kolaylık oluyor. Bakın suyunu yaprağa koyarken suyunu aldı. Hemen şimdi kuruladığımız kapakla sıcak sıcak kapatıyoruz ki tutsun. Bu bir nevi melemen usulü arkadaşlar. Melemen nasıl yaparken sıcak sıcak kapatıyoruz. O şekilde şimdi ters koyup bu şekilde bekletiyoruz. Bir gece bu şekilde kalsın. Ertesi gün yaprağınız hazır. Çok da güzel oluyor arkadaşlar bu şekil. Evet, yapraklarımı doldurdum arkadaşlar. Bakın mis gibi oldu. İnanın bu şekilde 2, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Resmen şey oldu, sıcak sıcak. Şu anda elim yanıyor, tutamıyorum. Konserve usulü yaprak yaptık. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.